Herkese Sleeping Dogs'un yeni bir bölümünden merhaba arkadaşlar. Ben Murat. Şimdi size kötü bir haber vermek istiyorum öncelikle. Ben bir önceki bölümü kaydetmiştim. Fakat kayıtta küçük bir problem yaşadığım için o kaydın maalesef gittiğini gördüm. Yani ben siz kayıt dışı bir görev daha yaptım. Yanlış hatırlamıyorsam bir görevdi zaten. Bir görev daha yaptım. İki tane de yan görev yaptım. Çok aşırı bir şey yapmadım. Çok bir şey kaçırmadınız aslında. Şimdi kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ben şey bulmuştum. Onu yapmadım. İyi oldu aslında.
Date a man with a good job.
Heykel bulmuştuk. Şimdi heykeli gidip verelim.
Men like that only date girls who wear Bruno. Mr. Wei told me there was an
Mr. Wei dedi bana dedi ama ne dedi anlamadım. Hocam araba alalım. Hatırlarsanız yarışta kazanmıştık bu arabayı. Yarışta almıştık polislerden. Yani ekipten. Bize verdiler sağ olsunlar. Ama biz kendi arabamıza derken
Hello.
Wait, another security company has refused to pay protection money.
telefonum çaldı.
If you see their vans, hijack them and bring them to one of our garages.
Evet, önümüzden geçiyor abi.
Sounds good. I'll grab them if I see them.
Bir şey yok, bir şey yok. İşte önceki bölümde şey öğrenmiştim size kayıt alıp fakat maalesef yayınlayamadığım bölümde arabadan arabaya sıçrarken şarjör değişimi öğrendik arkadaşlar. Hocam o arabayı bana lazım. Ver bakayım. O abi nerede bekliyordunuz beni? Tuzak bu. Hop o kaldı. Güzel. Bu da döndü ama bu geri geldi. Hop. Bu arabayı kim koydu buraya? <laughs> Abi her yerimdeler. Hadi bakalım. Bunların hepsi planlı arkadaşlar. Hepsi. Arkadan bir tanesi geliyor.
Hala geliyor lan. Tamam. Nereye planlı, ne hazırlandı bunlar arkadaşlar. Bunlar hep planlandı yani. Bak polis orada kaldı. Şimdi bunu garaja mı götürecektik? Aynen. Buradan dönmemiz lazım. Burada neden sahipsiz bir çanta var? <laughs> Genelde bu çantaların başına şey oluyordu ama. Döveceğimiz krallar oluyordu ama onlar yok. Güzel, iyi para, 5K. Evet, binelim arabamıza. Teslimat yapalım. Bir şey yok abi. Dürttüm. Abi şuradaki arabalar güzel. Evet, bunu getirdik. Prestij verir diye düşünüyorum bu görev bize. 10.000 verdi. Prestij alamadık maalesef. Üzdü. Hocam prestijim kaç benim?
I've never seen deals like these.
Bizim prestij hala 1 arkadaşlar.
What are you afraid of? These cars are clean, baby. Totally clean.
Baby falan oğlum. Hayırdır lan? Nerede temiz görünüyor kral? <laughs> Güzel. Temizmiş gerçekten arabalar. Evet. Şimdilik ilk önce hemen şu heykeli bir verelim. Dövüş mekaniğimizi alalım. Araba güzelmiş. Kendi arabamız da burada. Alalım abi kendi arabamızı. Ben böyle başka arabaları sevmiyorum. Kendi arabamda rahat ediyorum abi. Emanetin canı götündedir derler. Hadi gidelim. Kim o gülen ya? Sen mi gülen lan dayı?
Found one of your statues.
The sheep.
Koyun.
This is good. Did you enjoy your time in the States?
This is good.
It was all right.
To have two homes is to have two souls. So they say.
Sağ ol, sağ ol amcam.
But what if you never feel at home anywhere?
Then I think you must guard your soul carefully, so as not to lose it.
Eyvallah kral, sağ ol.
What would you like to learn?
Çete yükseltmelerine de gelmiş bu arada, onu almamışız, onu da alalım. Ha, bu güzel diye biliyorum. Sersemletiyoruz ya adamlar. Sersemlettikten sonra da vuruş yapabileceğiz şimdi.
I see you have studied Wu Ju, ancient master of the feet.
Kanka ha, birine basılı tutup. Okey, tamam, çözdüm.
Sun Tzu says, first,
Aynen abi, bu hareket çok güzel hareket. Kalk la.
that seems about. You are the first student I have improve. Studying in California. Wu, too much time with your girlfriend. Only abstinence will cure you.
Ha, bu da erkekmiş.
That might stop by again if you find one of my
Tabi tabi hocam, bizim işimiz. Eyvallah kral. Evet, güzel bir şey kazandık. Bir tane daha yükseltme var, onu da alalım. Çete yükseltmesi gelmiş, onu almamışız. Harcanmış puanımız var diyor. Bunu alacağım yani. Evet, şimdi Po amca görevimiz var. Uncle Po. Bakalım bu Uncle Po kimmiş? Durmam aga. Arkadaşlar gördüğünüz varil altında kaldığı için oldu.
係啊，我明白。
Hı.
Who's he talking to? It's the Dai Lo, man. It's the chairman.
我明白。
Dailo.
我馬上到。Wait, you're coming with me. Looks like you're gonna meet Uncle Po. The rest of you, wait here.
Bu bütün çetelerin lideri sanırım bu.
Don't do anything until you hear from me.
What's going on?
Bizimkinin morali bozuldu arkadaşlar.
Staying here like I told you. And you are shutting the fuck up. Got it?
Yeah, boss. Of course.
Good. Let's go.
Ne oldu kanka? Üzüldün gibi. Ah babacığım, ben görev yapıp şeyimizi kurtarırken, çetemizin her şeyiyle ilgilenirken sen beni deniyordun sadece kankam.
I worry.
Yeah. You pissed off the wrong people, Wei.
Kimdi onlar?
Look, at least we kept Siwa alive.
Yeah. That may be just what saves us. I'm gonna bump Uncle Po's cut. I'm hoping that does it. It's not fair, you know? Look what I built.
Uf, çok güzel geçtik ha.
The night market. All of North Point, really. Then Dog Eyes gets greedy. What was I supposed to do, huh, Lee?
Just what you did. Look, you can't back down from that asshole.
You and him got history, huh? Well, me too. Listen, Wei. Anything happens to me, you look after me, okay?
Oo arkadaşlar bize bırakıyor liderliği, farkında mısınız?
We're a family.
Bir şey mi olacak lan bu bölümde acaba bu adama?
Family has to stick together. Duke, Conroy, they're good guys. But they're not gonna be leaders. I know Conroy shit, but you've proven yourself well.
Conroy pek iyi değil ama. Aynen. <laughs>
I know see it, even if he doesn't want to admit it. Well, do me a favor.
Peki ve annemle ilgilen diyor. Abi sen ölüyor musun? Hayırdır? Ah pardon.
This can be a rough business. But one thing we got going for us is each other.
Kanka sen bana fazla güvendin ya.
Brother, you know.
<laughs> Nasıl yapalım şimdi bu işi?
I know people use that word a lot, but it means something to me.
Ya ben senin arkandan iş çeviriyorum ama.
And it should to you too. Not just that we're son Lee. True brother.
Eyvallah brother.
Blood.
Yok benim tam olmasa da olur olur hadi tamam.
And we look after the people we love.
Okay, Winston.
Eyvallah abi, sağ ol kardeşim. Bak ne kadar güvendi bize arkadaşlar, gördünüz mü?
Siwa told me he really works for Big Smiley, not Dog Eyes. I keep hearing his name.
Big Smiley is backing Dog Eyes, sure. That's where he gets the balls to come after me. Lee has a lot of power. Along with drugs, he's into prostitution, porn. He even sells women across the border into the rest of Asia.
Oo.
Whole thing is run like an industry. Very sleazy, big money.
Pezevenklik yapıyormuş adam.
Winston, we can't just walk in there, not if it's as bad as you say.
I don't have a lot of choice. It's the way it's done, Wei. Besides, you can't hide from Uncle Po. If he wants you dead, you're dead.
Uncle Po kimmiş böyle ya?
And I'd rather see it coming, you know? You should be okay.
The boss of the boss.
But if I get my ass shot, do not do anything stupid, you hear me?
Kanka sen öleceksin galiba.
Okay.
Ben senin ölecek misin gibi bir vibe aldım senden.
Gives a shit.
Fuck off, Johnny.
Uncle Po'nun adamı bu ya galiba.
Hey, Winston. What's wrong? You look a little pale, man. Dog Eyes tells me you've been throwing your weight around. What happened? You guys used to be tight as shit. Is he here? Nah, he left a while ago. Without a scratch. Doesn't bode so well for the other parties involved. Go right in.
Bizi şu an tehdit etmiş gibi bir şey oldu.
Fine.
Yani Dog Eyes'da hiçbir şey olmadan gitti diyor ama fakat karşı taraf biz oluyoruz. Bakalım ne yaşayacak dedi. Bu mu lan Uncle Po?
Uncle Po. Ah, Winston.
Oğlum bu nasıl Uncle Po hakikaten lan?
Come in. Sit down. Have some tea. And you, young man, must be Wei. Winston speaks very highly of you.
Uncle Po deyince böyle siyah saçlı, siyah top sakallı bir adam bekledim ben.
Winston has been a good friend to me. I tried to do right by him.
I like the way you think. That's the attitude that makes us strong. Loyalty, discretion. Used to be more common. Winston says you're the one who made sure Siu Wah was not arrested.
No, it was Winston's idea. He had to assert himself, assert his position. But he didn't want to inconvenience you in the process.
Winston nasıl hoşuna gidiyor bak bak. <laughs>
Did he now? In any case, you did well. I want to show you my gratitude.
Uncle Po, there's really no need.
Don't argue with me.
Oğlum dur lan.
Do you know Roland Ho? He has a business collecting debts. The other day he told me that he could use some help. It's quite lucrative, you know.
Uncle Po'ya çalışacağız şimdi direkt.
<laughs> That's why I sent you. Winston won't mind in the slightest. Will you?
Thank you, Uncle.
Ne oldu şimdi bizi de mi?
Winston, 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 relax. I know you were provoked.
Ne bu Winston'ın son bakışı mı? <laughs>
<sighs> God damn it. I bet $1,000 I was going to be carrying you out in a fucking body bag. Uncle Po must like you.
Ben kolay değilim be kankam.
Hey, I don't think he has an opinion on me either way.
All right. I tell you what, you get tired of spinning your wheels in the night market, give me a call. There's more to this business than strong-arming street vendors.
Ricky, your name's Ricky, right? I appreciate the offer. You know, let me think about it and I'll get back to you.
Take the car across the street.
Merhaba. Bu adam şey değil mi lan?
Give you a chance to see what it's like to be in the big time.
Şu arabayı aldı. Of bu ne? Bu oğlum bu ne oğlum?
應做就做啦。
Executive diyor. Tabi.
Right, sure.
Evet ablam güzel araba öyle baktın ama. Winston arıyor. Evet Winston ölmemiş abiler.
搞掂啦。
Yeah, you all right?
Uh-huh. Things are gonna be okay.
Oh iyi hadi kankam.
Work to do. A lot of work. Stay ready.
I always am.
Her daim hazır kankam. Aynen öyle.
In the meantime, I'm getting swamped with this wedding crap.
Düğün mü?
I may need your help on a couple of things.
Yeah?
Yeah. I tell you, it's easier to be a Red Pole than a groom.
Tamam.
Stop by the restaurant when you're done there, okay?
Got it.
Roland Garros. Gel bakalım Roland. Aa. Aga bırakır durun. Bu ne lan beyzbol şapkası? Merhaba birader.
Hey.
Uncle Po gönderdi beni.
Hello? Who's asking?
My name's Wei Shen.
Ah, Wei, you got friends in high places now.
Evet.
I hear you and Winston have been making trouble with Dog Eyes.
Well, Dog Eyes has been asking for trouble.
<laughs> I remember when I was like you, always looking for a fight, ready to kill anyone who so much as looked at me sideways. Here's a tip for you, kid.
Hı.
Don't take on a boss in your own triad unless you know for a fact someone else is gonna back you up.
Lan kendi çetenin liderine mi baş kaldırırsın sen?
Only thing anyone cares about. Always have, always will.
Thanks for the advice, old-timer.
Puh.
So, when can we get to work?
Okay, big man. 我睇你點做。Patsy Wing, bad luck at Mahjong. You'll need this.
Oh kral be. Güzel silah. SMG aldık.
Collect what she owes.
Karabaran. Korotoron. Hadi bakalım. Kanka silah istersen yerine koy da. Ha kral. Sen bu silahı yerine koy yerine. Neyse arabaya binelim, boş ver çaktırma. Silah elimize nasıl bırakıyorduk ya? Onu unuttum ben. Araba çok güzelmiş ya. Jackie. Jackie ma.
Wait.
Hey, Jackie.
Just checking in, man. I heard things were kind of intense. Wanted to make sure you're still with us, you know?
Well, Uncle Po seems to have a handle on who's causing the trouble.
Ölmedim ölmedim.
That's a relief.
Look, I gotta go, Jackie. Gotta see a lady about some money.
Oğlum Jackie'ye bak lan, kral adammış ha. Adamı kandırdık mandırdık, duygularıyla oynadık ama. <laughs> Kral yanlış anlamada döndüm be. Oo.
You're gonna pay up, you understand? Shit, that's a lot of muscle.
Şimdi ben bunun arkasına mı geçeceğim? Sarı arabayı mı takip edeceğiz? Evet, sarı arabayı takip edeceğiz. Önce korumalarını mı indirelim? Tamam peki. Harika. Şoför buradaydı değil mi? Şoförün olduğu yeri karıştırdım ya. Bunlar şey ya, solda ya. Sağda ya pardon. Hocam sen niye çıktın önüme?
Oh shit motherfucker. Abi bizim arabada da sıkıntı var. Bir şeyler patladı. Öldürmeden aracı durdurun. Çok güzel. İyi, arabadan değiştirmem lazım zaten, iyi oldu. Yes, that's it.
Who are you?
Merhaba ablam.
What is this? I haven't done anything.
That's the problem. You old guy like rolling home money, you gotta pay.
I'm sorry, I'm sorry.
I don't care if you're sorry. I care.
Umurumda değil, benim de umurumda değil açıkçası.
I don't, I'm sorry.
O kadar peşinden geldim bir de.
Hey, stop saying that.
I'm sorry.
Look.
The car. Who has drugs in the back? That should cover my debt. Don't hurt me. I'm sorry.
Aha adam atladı lan. Abla kapıyı kapataydın.
Damn.
Tamam.
Wasn't gonna do anything I
Vey ne var kanka?
You got the money?
No, next best thing, though. Got a car loaded with dope.
All right, it'll have to do. Bring it back here as soon as you can. Don't drive around in a smashed car any longer than you have to.
Geldim kanka. 2 dakika geldim. Onun arabada ne oldu öyle ya? Otobüse mi çarptık biz? Tam sırada alt yazı okudum arkadaşlar bir tıkla.
Sen ya kanka. Bu insanlar çok heyecanlı ya. Çinliler hep böyle zaten. Panik insanlar. Güzel. Polis puanımız çok kötü çünkü çok kaza yaptık. Çete puanımız da çok iyi değil açıkçası. Roland'ın işlerini aldık. Para babası <laughs> kıyafeti almışız. O merkez daireyi almışız abi. Bize daire verdiler. Artık evimiz var. Şen acilen buluşmalıyız Raymond. Bir sonraki bölümde buluşuruz. <laughs> Raymond'cum çok seninle ilgilenmek istemiyorum çünkü. Dairem var benim. Abi direkt attı ya Raymond'a ya.
Raymond.
Shen, finally. Where the hell have you been?
Look,
Do you have any idea what's going on? What happened at the warehouse?
Raymond, do you ever actually read my reports?
Your reports? All I have to do is read the goddamn newspapers. They're calling it a massacre. If it ever came out that the police were involved, we're dead.
It won't.
Well, you can't know that. You at least could have turned Siwa over to us. It would have helped our case.
That would have put the entire operation at risk. What does Pendrew say?
You know, he's not your handle, Wei. I am.
Well, then fucking handle it, Raymond. Well, how'd you think this was gonna go down? Huh? Whatever it takes. You remember that? You wanted results, and you can't get them sitting behind a desk, nose in a rulebook with a stick up your ass. Look, Raymond, I am doing what needs to be done.
No, you've crossed the line, Wei. I'm going to terminate this operation.
Nasıl son? Sen kimsin lan?
You can't do that. Pendrew won't allow it.
Pendrew may like to take chances. I don't.
Kankam bir yanlış anlama da sen kimsin ya?
Fine. But before you go back to your office to try and pull the plug, go ahead and tell Pendrew that I just met the chairman of the Sun Lee.
Hadi.
The chairman? Wait, you're just a foot soldier.
Well, this foot soldier has just been marked for promotion because I made sure Suwa got out safely. It'll be in my report, and maybe this time you'll actually read it.
Hadi bakalım. Şah ve mat kankam. Yanlış anlama da. Sen şah çekersin biz mat yaparız agam. Sen vurursun çiçek atarlar, ben vururum toprak atarlar kral. Evet abiler, yeni evimiz. Yeni hayatımız. Uncle Po'yla tanıştık. Winston ölmedi. <laughs> Ve biz de şu güzelim dairede görevimizi sonlandıralım, bölümü sonlandıralım. Dövüş sana davet, feribot merkez. O abi çok iyi can. Dövüşürük. Sıkıntı yok. Dövüş bizim işimiz abi. Kankalar ben merak ettiğim bir şey var. Şimdi biz dolabı kullanabiliyor muyuz? Evet abi. Allah'ım lütfen sarı kola içmeyelim. Kanka yine mi ya? Fakirlik abi. Ruhumda fakirlik var. Orada bak bir sürü bir sürü bir sürü yiyecekler içecekler var. Hemen sarı kola. Nice abi. Evet arkadaşlar bu bölümün de sonuna gelelim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenip zevk alıyorsunuzdur. Eğer beğeniyorsanız ve zevk alıyorsanız desteklemek için lütfen abone olmayı unutmayın.